Sen şimdi gidiyorsun. Gidiyorsun gece gözlü kadın. Gidiyorsun. Ömrünün son günlerini demliyorsun hayatında. Günlerin gün batımı kızılında. Ufuk çizgisinde kaybediyorsun güneşini. Batarken yavaş yavaş. Bulutlar sarıyor yüreğini. Gözlerinde gözyaşının bereketi. Eksik kalmış bakışların kararıyor. İki yana açıyorsun kollarını. Sol elinde kaybettiklerin, sağ elinde ben. Kollarınla saramayacak kadarsa büyük acıların. Birazdan kopacak fırtınanın habercisi. Ağlıyorsun. Bir kasırga oluyor fırtınan. Savruluyorsun. Sen şimdi gidiyorsun. Gidiyorsun gece gözlü kadın. Gidiyorsun. Bakışlarım takılıyor ardına. Ağlıyorsun. Dur. Dur gitme. Çek gözlerini gözlerimden. Öyle bakma. Yanmış ya yürek zaten. Bir de sen, bir de sen, sen yakma. Adın artık soğuk mermer üstünde. Şimşekler çakıyor iki kaşın arasında. Kaşların yay, kirpiklerin ok oluyor. Kendi kirpiklerinin ihanetinde ölüyorsun. Saplanırken yüreğine, kayboluyorsun. Bakışların boş bir duvar süsü şimdi. Yaşayamadıklarını çerçeveliyorsun bakışlarında. Ölümünü düşünmezken. Her takvim yaprağında bir bir kısalıyor ömrün. Yaptıklarının bedelini ödüyorsun. Sen artık ölüyorsun gece gözlü kadın. Ölüyorsun. Ömrün azalıyor her sabahın akşamında. Bilmiyorsun. Bitiyorsun. Sen şimdi gidiyorsun. Gidiyorsun gece gözlü kadın. Gidiyorsun. Bakışlarım takılıyor ardına. Ağlıyorsun. Dur. Dur gitme. Çek gözlerini gözlerimden. Ne olur. Ne olur öyle bakma. Yanmış ya yürek zaten. Bir de sen. Bir de sen. Bir de sen yakma. Gece gözlü kadın, rüya gibi başlayan ama kabus gibi bitmeye yüz tutan, bir sürü soru işaretleriyle dolu, rengi yaşayan yüreklerde saklı bir sevdanın kahramanı idi. Gece gözlü kadın, hataları sevaplarıyla gitti. Hayatı da, hikayesi de bu şiirle bitti.